Türkiye'de önde gelen ve birçok öğrencimizin tercih listesinde ilklerde olan Ege Üniversitesi'nde sosyal, kültürel ve sportif alanda birçok etkinlik yapılmakta olup en önemlisi engelsiz bir okul olarak karşımıza çıkmakta ve engelli arkadaşlarımızı da düşünen bir okul olarak gönülleri kazanmaktadır. Okulda en çok ilgi gören fakülteler ve bununla da tanınan üniversite özellikle sağlık bilimleri, diş hekimliği, hemşirelik, tıp fakültesi gibi bölümleriyle öne çıkmakta. Kendisi değerlendirmemizden 10'da 8 gibi hoş bir rakamla ayrılırken 15 fakülte, 6 yüksekokul, 10 meslek yüksekokulu, 36 araştırma ve uygulama merkezi ve 65.587 öğrenci şu an Ege Üniversitesi'nde eğitim görmekte. Öğrenciler için okul çevresinde dost mekanlar yine öğrenci dostu fiyatlarıyla bize hitap etmekte. Çoğumuz yemek yapmaktan kaçınır. Bu nedenle Küçük Park, Yalı, Bostanlı, Kemeraltı gibi yerleri gezmenizi ve birbirinden renkli mekanları ziyaret etmenizi öneririz. Ayrıca günün yorgunluğunu Kordon'da ve Alsancak sahilinde atabilir, arkadaşlarınızla küçük etkinlikler yapabilirsiniz. Gece hayatı yönünden de oldukça renkli ve eğlenceli mekanlara sahip olan İzmir'e bu konuda güvenebilirsiniz. İzmir'de kiralar büyük şehir olması sebebiyle oldukça pahalı. Güzel bir semtte en düşük kiralar 600 ve 700 Türk lirasından başlıyor. Eğer yol parası vermek istemiyor, evinizin kampüse ve eğitim merkezine yakın olmasını istiyorsanız, bazı öğrenci iş evlerin kiraları 900 ve 1000 lira arasında değişkenlik gösteriyor. Ya da tercihiniz bir evden yana değilse, kampüs içinde bulunan Ege Öğrenci Köyü, Ege Yurt gibi seçenekleri değerlendirebilirsiniz.
Türkiye'nin en iyi ulaşım sistemlerinden birine sahip olan İzmir'de feribot, metro, İzban, ESHOT sistemlerini kullanarak şehrin her ilçe ve semtine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca kentteki tüm ulaşım sistemleri İzmir'im Kart üzerinden sağlanıyor. İzmir'im Kart'la öğrenci ulaşımı 1 lira 64 Türk Lirası. Kısaca ulaşım konusunda bu şehirde zorlanmayacaksınız demek mümkün. İzmir'den Aydın'a, Manisa'ya ve çevre illere geçip hafta sonunu eğlenceli planlarla geçirmeniz de mümkün. İzmir'de gezip görülecek yerlerin listesi bir hayli kalabalık. Efes Antik Kenti, Tarihi Asansör, Kemeraltı Çarşısı ve daha adını sayamadığımız tarihi yerler bunların arasında. Doğal ve tarihi yerlerin yanında fuarlar, AVM'ler ve birçok eğlence merkezi de gezilmek için bir seçenek oluşturuyor. Videoyu beğenmeyi ve videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Ege Üniversitesi hakkında bilgi sahibi olmak isteyen insanlara bu videonun linkini atabilirsin.